<laughs> Emre videoyu başlat. Dur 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 dur. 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 Bir dakika. Şimdi arkadaşlar Sena bugün yayında saçını kesecek. Evet. Ya yine <laughs> evet. Kesme demeyin oğlum. Azıcık ucundan bir şey olmaz ya.
Let's go, let's go.
Oğlum <clears throat> videoyu başlatan varsa başlasın. Videoyu başlatan varsa başlatsın. Bir dakika Sena ben dediğimde kes. Hani başladı bile mi? Tamam Emre. Tamam. Anladım. Sena saçı tut. Biraz yakınlaştır. Kameraya yakınlaştır. Göremiyoruz. Oha. Oha, bahçe makasıyla. Evet sayın seyirciler, Oğulcan yine pisliklerini yapmaya devam ediyor. Sena o saçı yakınlaştır. Evet o saçı kes lütfen. O saçı kes. Bahçe makası nasıl kesecek onu? <laughs> Sena başka makas mı yok? Bahçe makasıyla dal mı bu diyorsun? <laughs>
Yeah. They said it couldn't happen, baby. My man C's.
Evet arkadaşlar, video alan varsa çabuk alsın. Seti birazdan yine havuz.
I brothers flavor in the place. We gonna kill 'em with this one. Check it out. Watch this. Let's go. Let's go.
Arkadaşlar daha saçını kesmedi. Çünkü bahçe makası almış. Yani sanki dalları bu diyor. Git dedim başka makas al, olmuyor böyle yani.
Wanna see you naked. The way you work it, it is making me.
Evet, Sena bu sefer tırnak makasıyla geldi galiba. <laughs> Bir dakika Kadir, bir dakika. Sena makası görebilir miyim? Başka makas mı yok? Tamam o bahçe makasıyla dene, hani biraz zorla yani. Ulan evde bahçe makası var. Bak bahçe makası var. Ama normal makas yok. Bak. Bak kesecek, yapacak onu.
Wanna hurt it, the way you move it, it is making me. Hey girl, shake it, shake it.
Evet hadi Sena yapabilirsin. Sena'ya bir alkış lütfen. Sena'ya bir alkış. Alkış yapacak o işi o. Alkış yazın. Alkış. Aman. Evet Sena o saçı kesti. Sena <laughs> Sena saçı kesti. Yemin ediyorum özgüvenine bak.
Beyler selamun aleyküm.
Özgüvenine de bir alkış gelsin şimdi. Burası doğru. Sena şimdi o saçı kestin, ne yapacaksın? Hani kökü sende uzar. Orası an. Şimdi o saçı kargoyla bana yollayacaksın. Evimin adresini veriyorum, ben de saklayacağım. Yok öyle bir şey tabii, evimin adresini ben manyak mıyım? Video alan varsa durdursun. Artık bitti bak.